Efendim merhabalar, herkese sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bugün sizlerle Sayın Ali Babacan'ın beden dili, mikro ifadeler ve sözsüz mesajlar noktasında bizlere nasıl mesajlar veriyor, diksiyonu, hitabeti nasıl, bunun ufak bir analizini gerçekleştirmek istiyorum. Arzu ederseniz başlayalım, buyurun. Hemen başlangıcında şunu söylemek istiyorum. Hani bizim amacımız siyaset yapmak değil, kişi veya kurumlarla herhangi bir bağlantımız yok. Amacımız sadece işin iletişim boyutunda bizlere ne tarz mesajlar var bunları incelemek. Sayın Ali Babacan'ın birkaç farklı programda sergilemiş olduğu beden dilini ve hitabetini ben burada bu videoda sizlere aktarmak istiyorum. Yani üç dört farklı programdan analizlerini gerçekleştirip sizlere bunları anlatmak istiyorum. Bir kere Sayın Ali Babacan genç bir siyasetçi, tecrübeli bir siyasetçi. Yani bakanlık geçmişi var, başbakanlık yardımcılığı geçmişi var. O yüzden diğer siyasetçilere nazaran genç olmasından kaynaklı böyle bir avantajı var. Bunun dışında güler yüzlü olması kendisine yine aynı zamanda bir artı yön aslında katıyor diyebiliriz. Fakat hemen devamında şunu da eklemek istiyorum. Bunu biraz daha ilerleyen videolarda aslında açıklayacağım. Çok fazla güler yüzlü olması, çok fazla böyle mütevazı bir yüz ifadesine sahip olması aslında bunu dengede tutması lazım. Yoksa kendisine olumsuz yönde de bu yansıyacaktır. Sayın Ali Babacan'ın dış görünüşü, kıyafet analiziyle başlayacak olursak genellikle lacivert ve mavi renklerini çok fazla tercih ediyor programlarda. Zaten partisinin logosunda ve ambleminde de o renkleri çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bunun dışında ben kırmızı ve mor renklerini özellikle kravatlarda çok fazla tercih ettiğini görüyorum. Arzu ederseniz bu dört rengin bizlere ne mesajlar verdiğini sizlere kısaca açıklamak istiyorum. Bir kere kırmızı tutkuyu ve gücü ifade eder. Yani bazı duyguları bizde uyandırmaya sebep olan bir renktir. Hem öncü bir ruhu hem liderliği temsil ederken bunun dışında hırs ve kararlılığı da aslında temsil eder. Utangaçlara veya irade gücü olmayanlara da ayrıca bir güç veren bir renktir kırmızı rengi. Mavi her zaman böyle huzur veren bir renk. Yani özellikle kanın akışını yavaşlatan bir renk. Mesela çocuk odalarında mavi renk kullanıldığı zaman çocukların biraz daha böyle sakin bir yapıya büründüğünü aslında görebiliyoruz. Araştırmalar bizlere bunu aktarmış oluyor. Bir de kırmızının aksine, hani o enerjiyi, tutkuyu bizlere yansıtan kırmızı rengin aksine mavi de böyle huzur verici, dinlendirici, sakinleştirici bir renk olmasından kaynaklı yemek firmaları bu rengi çok fazla kullanmazlar. Çünkü mavi bizlere tokluk hissini de aslında veren bir renk. Lacivert diğer videolarda da çok fazla değindiğimiz renklerden bir tanesi. Ulusal ve uluslararası bütün toplantılarda çok fazla tercih edilen, Liderliği, otoriteyi, gücü temsil eden renklerden bir tanesi. O yüzden siyasetçilerin lacivert rengi kullanması aslında çok normal. Mor renk ise biraz böyle melankoli bir renk. Hani depresyona neden olabilecek renklerden bir tanesi ve aynı zamanda da tutkunun bir rengi mor renk. O yüzden mor renge biraz böyle mesafeli davranmak lazım. Hani hiç kullanmamak gerekir demiyorum. Kullanacağız. Kullandığımız yerler mutlaka vardır. Özellikle ev dekorasyonlarında, eşyalarda vesaire çok fazla kullanılan bir renk ama hani bir lacivert gibi, bir kırmızı gibi çok fazla yakın olacağımız bir renk değil. Araya biraz mesafe koymakta mor renk için konuşuyorum. Biraz fayda var. Bir insanın hani diksiyon derslerinde anlattığımız şey budur. Bir dakikadaki konuşma hızı ortalama yüz on yüz yirmi kelime arasıdır. Normal bir konuşma hızı iletişim sırasında. Sayın Ali Babacan'ın konuşma hızı aslında bir tık altında diyebiliriz bunun. Yani bunu belki biraz daha hızlandırabilir. Fakat burada da kendisine şöyle bir avantaj sağlıyor bu. Yani cümleleri, kelimeleri böyle tane tane anlattığı için, konuyu tane tane anlattığı için aslında kendisine burada da bir avantaj sağlıyor diyebiliriz. Kürsüyle yaptığı konuşmalarda dikkat edin, eller böyle kürsüde, yani o kapladığı alanı, hakimiyeti karşı tarafa olumlu bir şekilde, pozitif bir şekilde veriyor. Bunun dışında da gençlerle yapmış olduğu bir söyleşi var. Kendi YouTube kanalında ilk videosu. Orada da herhangi bir kürsü yok. Ayakta bir konuşma sahnesi var. Orada da kullanmış olduğumuz sahneyi, kullanmış olduğumuz alanı aslında çok pozitif bir şekilde kullanıyor ve sadece tek taraflı bakış açısıyla değil, herkes de göz iletişimi kurarak, her tarafa e, iletişim sağlayarak bu alanın hakimiyetini kendisinde sağlamış oluyor. Bu da karşı tarafa pozitif bir mesaj veren beden dilini aslında sergilemiş oluyor.
Türkiye'nin en önemli üç sorunu nedir diye soracağım. O konuda bir görüşlerinizi alacağım. Şöyle zihni hazırlığınızı yapın ama.
Ali Babacan'a ufak bir tavsiye olarak mesela biraz daha spor, biraz daha casual dediğimiz kıyafet tarzını eğer tercih ederse, çünkü insanlar artık o kravattan, o protokolden, hiyerarşiden, özellikle yeni nesil bunlardan biraz daha soğumaya başladı veya onlara çok fazla bir şey ifade etmiyor. O yüzden Z kuşağına hitap etmek isteyenler veya yeni nesile daha sık, daha samimi iletişim kurmak isteyenler bu kıyafet noktasında biraz kendilerine dikkat ederlerse emin olun o aradaki iletişim engelini de aslında kaldırmış olacaklar. Ali Babacan'ın böyle sürekli kısık bir ses tonuyla, çekimser bir ses tonuyla konuşması kendisine bir olumsuz yön aslında. Yani bazı yerlerde sesini yükseltmesi, sesinin şiddetini yükseltmesi gerekiyor. Vurgu ve tonlamalarına dikkat etmesi gerekiyor. Bunu ilerleyen zamanlarda daha fazla zaten videolar üzerinde sizlere göstereceğim. Özellikle bir de ince ses tonuna sahip. Yani çok fazla bir pes ses tonu yok kendisinde. Bu işte üçü dördü bir araya geldiği zaman böyle sürekli çekimser, hani bir şeylerden korkuyormuş gibi veya acaba konuşurken hani bazı insanlarda vardır işte ya yanlış bir şey mi söyleyeceğim veya farklı bir mesaj mı verdim, istediğim şeyi tam olarak aktaramadım mı izlenimini vermemek için o Şeyi kırması lazım. Yani o noktada biraz kendisini aşması lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? E, ayna karşısında çok fazla konuşarak veya kendi konuşmalarımızı çok fazla dinleyerek, sesli kitap okuyarak bu problemi halledebiliriz. Beden dilini ağır ve yavaş bir şekilde kullanıyor Sayın Ali Babacan. Yani liderlik açısından aslında bakıldığı zaman bu bir avantajdır, bir pozitif yöndür. Yani insanların beden dilini çok fazla böyle hareketli bir şekilde veya hızlı bir şekilde kullanması kendilerine negatif bir yöndür. Sayın Ekrem İmamoğlu'nda mesela bunu çok görüyoruz. Yani sessiz bir şekilde Sayın Ekrem İmamoğlu'nun videolarını dinleyin. Yani çok fazla böyle beden dili hareketleri göreceksiniz. Ama bunu biraz daha yerinde kullanmak, daha ağır, daha yavaş bir şekilde kullanmak beden dili kullanımında bizlere olumlu olarak geri dönecektir.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir yazar. O Meclis T V'yi izlerseniz o konuşmaların yapıldığı, milletvekilinin konuşma yaptığı kürsünün arkasında büyükçe duvarda bu yazı vardır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Ali Babacan'ın hitap sırasında en önemli sorunlarından bir tanesi bana göre es verme aralığını çok iyi ayarlayamıyor. Yani bizler hitap sırasında veya kitap okurken üç farklı es veririz. Yani durak koyarız. Bunlardan bir tanesi hiç hissettirilmeden çok az bir boşluk olan es vermedir. Bir tanesi virgül es dediğimiz, o birincisinin bir tık daha üstü olan, son olarak da nokta esi dediğimiz, yani artık nefes alma veya tükürük yutma ihtiyacını giderebileceğimiz es verme işlemidir. Sayın Ali Babacan'da bu konuda biraz böyle dengesizlik var diyebiliriz. Yani bu noktada kendisini biraz daha iyi ayarlaması lazım. Hemen akabinde de cümle sonlarında biz bazen ses tonumuzu yukarıda, bazen orta seviyede, bazen de aşağıda bitiririz. Sayın Ali Babacan'da bu konuda da biraz sıkıntı var. Yani konuşacağınız cümleye bağlı, aktardığınız konuya bağlı veya bir sonraki gelecek cümleye bağlı ses tonunuzu bazen yukarıda, bazen orta, bazen aşağıda bitirmeniz lazım. Sayın Ali Babacan'da bu konuda maalesef bazı eksiklikleri görebiliyoruz. Şimdi bununla ilgili hem videoları artık izlemeye başlayalım. Bir örnek verelim. Bu videoda tonlamayı tam olarak ayarlayamıyor Sayın Ali Babacan. Bunun dışında sesi yukarıda bitirmesi bir dezavantaj. Aynı zamanda da o es dediğimiz olayı tam burada aslında ayarlayamadığıyla ilgili ufak bir örnek göstermek istiyorum.
Kendisine gen soru da ne oluyor diyenlere ise gen soru vazife oluyor, vatanseverlik oluyor. Cepheleri tutacak olan kanundur, adalettir diye cevap vermişti.
Evet, videoyu izlediniz. Burada bir de şey de var. Hani hızlı konuşmaktan veya bazen farklı bir şekilde zihnimiz bazı noktalara odaklanır veya dil dudak tembelliğinden kelimeleri biz atlarız. İşte gazeteci yerine gazeteci deriz veya Galatasaray yerine Galatasaray, mesela kelimesini mesela, hani böyle hızlı bir şekilde telaffuz ettiğimiz için kelimeler net bir şekilde çıkmaz. Burada da aslında onun bir örneğini görmüş oluyoruz. Kendisine gen soru da ne oluyor diyenlere gen soru vazife oluyor, vatanseverlik oluyor, cepheyi tutacak olan kanunlardır, adalettir şeklinde hani tonlama kısmında bu şekilde okusaydı daha farklı bir reaksiyon, daha farklı karşı tarafta olumlu bir izlenim oluşturabilirdi. Ses tonu genelde Ali Babacan'ın hep aynı. Yani çok fazla yükselme veya alçalma yok. Mesela burada gençler bir tezahürat yapıyor ve e, Sayın Ali Babacan'ın burada gençlere vermiş olduğu mesaj, kullandığı o cümle biraz daha farklı bir şekilde telaffuz edilebilirdi. Biz böyle heyecanlı gençlerle gurur duyuyoruz. Hani bu şekilde telaffuz etseydi biraz daha farklı bir reaksiyon alabilirdi aslında.
Biz böyle heyecanlı gençlerimizle gurur duyuyoruz. Sağ olun.
Şimdi bunu niye söyledim? Yakında artık sahaya çıkacak siyasetçiler. Yaklaşık bir buçuk iki yıl sonra seçim olacak. E, mitinglerde reaksiyon çok önemli. Yani bireyin kitle üzerinde bir etkisi var. Aynı zamanda da kitlenin birey üzerinde bir etkisi var. Buradaki etkileşimi sağlamak için mesela e, iletişim derslerinde anlattığımız bir konu üçleme konusudur. Yani siyasetçiler bunu çok yapıyor. Örnek veriyorum. Yaptık, yapacağız, yapmaya da devam ediyoruz. Şimdi bunu yaptık, yapacağız şeklinde bıraktığınız zaman o üçü getirmezseniz eğer karşı taraftan reaksiyon alamazsınız. Yani alkış alamazsınız. O yüzden siyasetçilerin bu noktada kitleyi harekete geçirme noktasında ses tonlarına, vurgulamalarına çok fazla dikkat etmesi lazım. Bu örneği de aslında biraz bunu aktarmak için vermek istedim. Benim tahminim Sayın Ali Babacan'ın sol lobu biraz daha ağır, biraz daha baskın. O yüzden sürekli konuşurken veriler aktarıyor, sayılar veriyor. Bu ikna tekniklerinde anlattığımız aslında önemli bir konu. Yani insanları ikna etmek istiyorsanız mutlaka sayısal verilerden yararlanmak lazım. Fakat bir siyasetçinin sayısal verilerin yanında da aynı zamanda sağ lobunu kullanması lazım. Yani bu şu demek, biraz daha gönle dokunabilmek, biraz daha duygusal mesajlar verebilmek. Bunu yaptığınız zaman aslında iki tarafı da dengede tutabilirsiniz. O yüzden Sayın Ali Babacan'ın bu konuda biraz eğilim göstermesi, biraz fazla üzerinde durması gereken konulardan bir tanesi olduğunu ben düşünüyorum. Yine hitap sırasında dikkat edin, çok fazla dudak açıp kapatma hareketi var. Daha doğrusu yutkunma hareketi var. Şunu çok yapıyor.
Tüm vatandaşlarımız, hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Erzurum İl Teşkilatımızın birinci olan il kongresine hoş geldiniz diyorum.
Şimdi bunu yaptığın zaman hem olumsuz bir görüntü çıkıyor hem de karşı tarafta, yani artık mikrofonlar malum son sistem. Yani her bu hareketi yaptığınızda karşı tarafın kulağında o açıp kapatma sesi gittiği için çok hoş bir ses, hoş bir görüntü oluşmuyor. O yüzden bu tik de olabilir. Tükürük yutmak için bir alışkanlık da olabilir. Bunu biraz daha aslında aşması lazım. Biraz geri plana atması lazım. Bu videoda mesela hoş geldiniz diyorumdan sonra tam üç sefer bu hareketi yapıyor. Az önce söylediğim konu yine burada da şimdi karşımıza çıkacak. Konuşurken o tonlamaya, vurgulamaya dikkat etmediği zaman, özellikle alıntı yaptığımız cümlelerde eğer bir kişiden alıntı cümle yapıyorsak tonlama, vurgu burada çok daha önemli ve üzerine basa basa bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunun dışında da hızlı konuşmanın veya hızlı bir şekilde hani cümleyi kurayım da bitsin algısına girmemek lazım. Bunu yaptığınız zaman ne oluyor? Bu sefer yine kelimeleri atlıyorsunuz ve e, vermek istediğiniz mesajı net bir şekilde karşı tarafa sağlayamıyorsunuz.
Hüseyin Avni Bey demiş ki o gün cepheleri tutacak olan kanundur, adalettir.
Burada mesela cepheleri tutacak olan mı dedi, cepheleri turacak olan mı dedi tam anlaşılamadı. Anlaşılamadığı için de belki de karşı taraftan herhangi bir reaksiyon alamadı. Şimdi iki tane mikro ifadelerde, yani yüzümüzde oluşan ifadelerdeki o küçümseme duygusunu izleteceğim iki farklı videoda. Bunlardan bir tanesi aradan tam yüz sene geçmiş derken sağ dudağında bir kayma olacak. Dikkat edin oraya.
Aradan tam yüz sene geçmiş. Bir
Hemen bir başka videoda Sayın Fatih Altaylı programına katılmıştı. Oradaki videoda da sadece yüzde üçlük bir zam. Burada da yine mikro ifadelerdeki o küçümseme yüz ifadesini görebiliyoruz.
İlk altı ay sadece yüzde üç zam verildi bu insanlara.
Şimdi iki farklı mikro ifadeyi göreceğiz. Bunlardan bir tanesi şaşkınlık, bir tanesi öfke. Şaşkınlıkta ne vardı? Kaşlar böyle biraz yukarı doğru kalkıyor ve gözlerimizin üç beyazını görebiliyoruz. Bazen de çene böyle aşağı doğru düşebiliyor. Devamında da kürsü dokunulmazlığı dediği yerde de kaş uçlarının birleştiğini, yani bu da aslında öfkenin ve kızgının mikro ifadelerde bize vermiş olduğu bir mesajdır.
Kürsüde yaptıkları konuşmalar için dahi fezlekeler hazırlanıyor. Oysa kürsü dokunulmazlığı meclisin en önemli ilkelerinden biridir.
Tonlamayla ilgili ve sesi tam olarak nerede bitiremediğiyle ilgili bir örnek daha vermek istiyorum.
Yüce Meclisimizde Türkiye'nin tüm sesleri temsil edilir. Ne yazık ki meclisimiz çok sesliliğini hızla yitiriyor.
Burada mesela şöyle deseydi, Yüce Meclisimizde Türkiye'nin tüm sesleri temsil edilir. Ne yazık ki meclisimizde çok seslilik hızla yitiriliyor.
Bu şekilde vurgulamasına, tonlamasına dikkat ederek konuşsaydı ve orada yine bir atlama yaptı.
Ne yazık ki meclisimiz çok sesliliğini hızla yitiriyor.
Bunu yapmasaydı iletişim açısından, karşıya vereceği mesaj açısından daha pozitif bir imaj verebilirdi. Normalde bir insanın dakikada göz kırpma hızı sekiz ile yirmi arasında değişir. Ama iç gerginlik artarsa, stres artarsa, öfke artarsa veya kendimizi huzursuz hissettiğimiz, yalan söylediğimiz zamanlarda bu yaklaşık yüz ve yüzün üzerine kadar çıkabiliyor. Sayın Ali Babacan da göz kırpma hızı sürekli hızlı bir şekilde devam ediyor. Sürekli göz kırpma, açıp kapatma hızı çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Hani normal şartlarda şunu diyebiliriz ya burada bir iç gerginlik var, burada bir stres var. Ama bu sanırım kendisinde bir alışkanlık olmuş. Belki bir tik haline gelmiş olabilir. Belki hiç farkında bile değil. O yüzden konuşurken bu göz kırpma hızına biraz daha dikkat etse aslında kendisine olumlu bir şey olarak geri dönecek. Neden? Çünkü çok fazla göz açıp kapattığı zaman insanın dikkati dağılıyor. Yani bir yerden sonra onu dinleme noktasında insanlar kopabilir.
Şurada şöyle bir problemimiz var diyemiyorlar. Dedikleri zaman başlarına kötü şeyler geleceklerinden korkuyorlar. E böyle susturulmuş, bastırılmış, konuşturulmayan bir ülkede, problemlerin reddedildiği, inkar edildiği bir ülkede çözüme nasıl başlayacaksınız ki?
Hani dedim ya videonun başında, yani güler yüz, mütevazı olmak elbette çok olumlu bir şey. Hani özellikle Türk kültürü açısından. Fakat bunu sürekli yaptığınız zaman bazen inancınızı yitirebilirsiniz veya karşı tarafa vermiş olduğunuz o mesaj ile yüzünüze yansıtamadığınız duygu bir araya geldiği zaman iletişimde etkin olamazsınız. Şimdi burada genç işsizlik noktasında bir cümle kullanılacak Sayın Ali Babacan. Hani burada aslında biraz daha üzgün mikro ifadesini, biraz daha öfke mikro ifadesini göstermiş olsaydı daha inandırıcı, daha samimi olabilirdi. O yüzden sürekli böyle mütevazı olmak, sürekli gülümsemek bizlere aslında hep böyle avantaj sağlayabilir diyemeyiz.
yüzde yirmi yedi genç işsizliğin zirve yaptığı günde işsizlik sorunu yok, kualifikasyonları iyi olan gençler iş buluyor diyor. Bunu söyleyen kim? Ülkenin Cumhurbaşkanı. Genç...
Şimdi avuç içlerini gösterecek Sayın Ali Babacan. Hani büyük projelere karşı değiliz, bu ülke bunlara hak eder derken avuç içlerini karşı tarafa gösterdiği için burada aslında samimi olduğunu, yani bu ülke için bu projelerin gerekli olduğunu bizlere yansıtmış oluyor.
Ha şu var, biz büyük projelere karşı değiliz bakın. Onu oradan da bir yanlış anlama olmasın. Yani büyük projeleri bu ülke hak eder. Gerçekten dünyanın en büyük havaalanını Türkiye hak eder.
Bizim etkili dinleme eğitimlerimizde çok fazla üzerinde durduğumuz noktalardan bir tanesi dinlerken başın duruş şeklidir. Yani insanları dinlerken dik bir şekilde veya tam böyle karşı karşıya açılarda değil de biraz daha kafayı yana yatırarak veya işte o uyum açısı dediğimiz kırk beş derecelik açılar dediğimiz açıları kullanmak gerekiyor. Sayın Ali Babacan'ın özellikle muhabirlerin veya moderatörlerin, sunucuların sormuş olduğu soruları dinlerken şu benim çok dikkatimi çekti. Kafası biraz böyle yukarı kalkıyor. Yani Çene öne doğru çıkıyor, burun yukarı doğru kalkıyor. Bazen böyle yandan bakıyor, bazen gözlerini kısıyor. Bu dinleme noktasında, etkin dinleme noktasında çok yanlış bir beden dilidir. Bunu farkında olmadan yapıyordur veya bunu hani e, kibirlenmek, böbürlenmek için yapmadığına eminim. Fakat bize vermiş olduğu mesaj beden dilinde bu şekilde. O yüzden dinlerken kafayı biraz daha böyle aşağı doğru indirmek, hafif yana doğru yatırmak karşı tarafla olan iletişimimizin hem kalitesini hem de süresini artıracaktır. Yani karşı taraf sizlere anlatacağı konuyu daha kısa şeklinde, özet şeklinde değil de biraz daha detaya girecektir. Çünkü ilgi bir bakışı vardır. Çünkü bir etkin dinleme bakışı vardır. O kendisini cezbedecektir.
Bu tabii küresel çapta bir sorun ve bütün dünyanın da yaşadığı mesele.
Doğru.
Ben tabii farklı ülkelerin manşetlerini de sunuyorum. sekiz yıldır her sabah bunu yapmaya çalışıyoruz.
Doğru.
Mesela Fransa lideri Macron da yaylım ateşi altında. İşte bütün dünya ülkelerinde de böyle bir sorun var. Aslında küresel çapta da bir sorun var. Şöyle sorsam, neyi hatalı yapıyorlar ya da daha iyi nasıl yapılabilirdi bu süreç?
Son olarak hani hep vurgu, tonlama, ses noktasında eleştirilerde bulunduk ama bunu sağlayabildiği, net bir şekilde oturtabildiği yerler de var. Son video kısmında bu şekilde arzu ederseniz bir izletmek istiyorum sizlere.
Borç stoğundaki artış ve bundan sonraki faizlerdeki ödemedeki artışı hesap ettiğimizde toplam maliyeti o yanlış imzanın beş yüz otuz bir milyar lira. beş yüz otuz bir milyar lira.
Vay.
Burada bakın hem beden dili, hem mikro ifadesi, hem ses tonlama ve vurgulaması tam bir uyum içinde. Yani bu şu demek, aslında istese yapabilir veya üzerinde biraz daha çalışılmış olsa bunu başarabilir. Sayın Ali Babacan'ın son videosunda bu şekilde sizlere izletmiş olalım. Evet, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Hani amacımız başta da söylediğimiz gibi kimseyi kırmak, incitmek, üzmek asla değil. Biz sadece bir kişi üzerinden işin analizini gerçekleştirip aslında bunu herkese aktarmak, herkesin bu konularda dikkat etmesini sağlamak için emek sarf eden, çaba sarf eden, işin sadece iletişim boyutuyla ilgilenen bir kişiyiz. Konuyla ilgili soru, görüş ve yorumlarınızı mutlaka videonun alt kısmında, yorumlar kısmına eklerseniz çok mutlu olurum. Bir başka programla, bir başka konuyla yine karşınızda olabilmek dileğiyle. Hoş kalın.